Şimdi arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda iki yüz otuz dördüncü sayfayla iki yüz otuz altıncı sayfa arasında bütün her yeri anlatacağız. Şimdi burada biraz zorluk şöyle. üç boyutlu düşünmeniz lazım. Aslında ben sekizinci sınıfa başlamadan önce üç boyutlu düşünmeniz için şekilleri göstermiştim. İşte top, e, topu parmağımız ucunda döndürmüştük falan. üç boyutlu düşünme yeteneğiniz vardı. Burada zaten biraz daha beyninizde gelişti bu arada sekizinci sınıf olduğunuz için. Burada sadece bu şeklin açılımlarını, hangi taraflar yan, hangi taraflar e, taban, tavan şeklinde değişecek. Burada yan tarafta hepsinin teker teker ayrıntısı var arkadaşlar. Lütfen bakın. Ayrıt dediği bir uzunluk. Köşe dediğimiz sivri uçlar. Taban dediğimiz e, üst taraftaki üst taraftaki yer. Mesela bu silgiyi düşünürsek silgin üstü tavan, taban olmuş oluyor. Mesela burada şekil düzgün, dikdörtgen şekli var. Mesela buradaki şekil tabi biraz silginin ucunu gene düz olduğunu düşünürsek burada da bir dikdörtgen var. Bunlar yan taraflar arkadaşlar. Mesela buradaki uzunlukla tam tersi buradaki uzunluk aynı. Buradaki ile de buradaki aynı. Dikdörtgen ya da kare. Şimdi burada eşkenar üçgen prizma. Eşkenar demek ne demekti? Bütün uzunlukları aynı demekti. Eşkenar üçgenden oluşan o zaman iki tane bir ayrıtımız var. Ve bu şekilde açtığımız zaman üç tane köşeyi de saracağı için üç tane de dikdörtgenimiz var. Şimdi dik, dik üçgen prizmada aslında bundan hiçbir fark yok. Sadece bir tane köşesi dik. Gene açtığınız zaman gene yukarıdaki şeklin aynısı çıkacak. Sadece üçgenler dik olmuş olacak. Hiçbir farkı yok. üç numaraya baktığınız zaman hatırlayın kübün kaç tane yüzeyi vardı? altı tane yüzeyi vardı. Açtığınız zaman dört tanesi yanda, yan tarafta. iki tanesi de yani üst tarafta ve alt tarafta. Küpün çok özelliği var. Bir kere bütün uzunlukları aynı. A, A, A. Bak gördüğünüz gibi her tarafta A var. Hepsi de kare olduğu için bütün alanlar da aynı olur. Yani siz burada küp derse bir tanesinin alanını bulup altı ile çarpmanız e, alan için yeterli. Kare prizma. Kare prizma dediği olay şu. Alt tarafla üst taraf kare. Uzunluk biraz daha uzun. Küpte aynı kareler vardı ama burada gene kare ama biraz daha uzun. Uzunluğunu düşünüyorsunuz. O yüzden yandaki yanal yeri, yanal yeri dikdörtgen olacak. Üst ve alt kısım kare olacak. Kare prizma dediğim bu. Bunların isimler şey bunların isimleri zaten kare prizma, eşkenar prizma. Bunların isimleri zaten tabanın e, düzgün şekliyle isimlendirilir. Alt taraf kare ise kare prizma, üçgense <clears throat> üçgen prizma, eşkenar üçgense eşkenar prizma falan filan. Yani bu şekilde özel isimler yer alıyor arkadaşlar. <clears throat> Bunlar sadece açılımlardı. <clears throat> Buradan soru çıkar mı emin değilim. Soru çıkan kısım biraz daha ilerleyen kısımlarda. Şekildeki milimetrik kağıtta verilen açımın kare dik prizma oluşturacak şekilde kapatıldığında A ve B noktaları hangi noktada kesişir demiş. Şimdi burada kare dik prizma yani kare olacak arkadaşlar. Kare olunca A ile biraz hayal edin. A ile K noktası birleşecek. Hayal ettiğiniz zaman böyle kapanışını düşündüğünüz zaman B ile de bakayım bir hayal ediyorum şu an. B ile de R birleşmiş olacak. Evet. Bunu hayal ettiğiniz zaman çıkar arkadaşlar. Hani burada üç boyutlu çizemiyoruz maalesef. Ee, ben de buna size laptop'tan da bakabilirsiniz. Mesela bir video açıp işte kare dik prizmanın açılımı, kapanışını şeklinde de bulabilirsiniz. Benim asıl geçmek istediğim yer üçüncü sorular aslında. Üçüncü soru gibi tiplerin geleceğini ben düşünüyorum. Burada Pisagor bağıntısını bilmeniz çok önemli. Ee, onun dışında pek fazla bir şey bilmenize gerek yok. üç boyutlu düşüneceğiz geri kalan kısmında. Taban köşegeni, cisim köşegeni. Şimdi arkadaşlar taban köşegeni, tabanda bir kare var değil mi? O çaprazlama yani köşeleri birleştireni biz taban köşegeni diyoruz. Cisim köşegeni, işte burada üç boyutluya giriyoruz maalesef. Cisim köşegeninde cismin bir ucundan diğer ucuna bir ip çekildiğini düşünüyorsunuz. Yani gene üç boyutlu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mesela biraz üç boyutlu düşünelim. Alt taraf kare ya, bir kere kenarları doksan derece. Ben şimdi buradan Pisagor bağıntısıyla şu uzunluğu bulabilirim. Zaten şu uzunluk yükseklik arkadaşlar. Şu uzunluk yükseklik. Şimdi buradaki uzunluk da gene şurada üç boyutlu düşüneceksiniz tabii ki. Yere oturduğunuzu düşünün. Yere oturduğunu düşünün şeklin. Şurası doksan derece olacak. Yani bunun karesi artı bunun karesi cisim köşegeninin karesi olmuş olacak. Burada zaten biz bunlarda ne yapıyoruz? Pisagor bağıntısını bildikten sonra gerisi kolay oluyor. Hadi başlayalım. Şimdi taban köşegeni diyor. E bu, bu zaten kare prizma olduğu için dörde dört olacak zaten. Burasının dik olduğunu düşünüyorum. dördün karesi artı dördün karesi on altı otuz iki. O zaman şurası kök otuz iki. Kök otuz iki demekti. dört kök iki demekti. E, yükseklik altı birim. Artık üçgenim şöyle oldu. Şurası dört kök iki olacak. Burası da altı olacak. Şurayı bana soruyor. Burası da cisim köşegeni. Şu benim bulduğum dört kök iki taban köşegeniydi. Şimdi bu yeni bulacağım uzunluk cisim köşegeni olacak. altının karesi artı dört kök ikinin karesi eşittir soru işaretinin karesi. altının karesi otuz altı, dört kök ikinin karesi, dördün karesi on altı, otuz iki olacak. Eşittir soru işaretinin karesi. sekiz, altmış sekiz olacak arkadaşlar. altmış sekiz eşittir soru işaretinin karesi. O zaman soru işareti ne olacak? Kök altmış sekiz olacak. Kök altmış sekiz. Kök altmış sekiz de dört çarpı on yediden iki kök on yedi olacak. Cisim köşegenimizi de bulmuş oldum arkadaşlar.
Şimdi dikdörtgenler prizması diyor. Dikdörtgenler prizması adı üzerinde. Demek ki alt taraf dikdörtgenden oluşuyor arkadaşlar. Dikdörtgen ve uzunluk var. Aslında bunların hepsi bir nevi dikdörtgen olmuş oldu. Her uzunluk dikdörtgen. Beşinci soruya bakalım. Şekildeki milimetre kağıda verilen açımın dikdörtgenler prizması oluşacak şekilde kapatıldığında A ve B noktaları hangi noktada kesişir diyor. Gene üsttekini kapattığımız zaman gene hayal ediyoruz maalesef burada. Başka yapacak bir şey yok. A ile e, L noktası, B ile kapattığım zaman da S noktası bir araya gelecek arkadaşlar. Yani bir nevi kutuyu kapattığınızı düşünün. Hani koliyi parçalayıp tekrar kapatın arkadaşlar. Bu nokta üstüne gelecektir zaten. Buradan zaten soru, yani şu beşinci soru gibi soru geleceğini şahsen düşünmüyorum. Altıncı soru. Cisim köşegen uzunluğu iki kök beş. Yani şu çaprazlama iki kök beşmiş. Tamam. Taban köşegen uzunluğu iki. Yani şurası ikiymiş arkadaşlar. E, yüksekliği soruyor. E zaten üç boyutlu düşündüğümüzde biraz önceki soruda hani bu üç boyutlu çizemedim ama üç boyutlu düşündüğümüzde burası da yükseklik olmuş oluyordu. Şimdi buradaki bağıntı yazarsam soru işaretinin karesi artı ikinin karesi eşittir iki kök beşin karesi. Bunu zaten Pisagor bağıntısından görmüştük. Şimdi soru çözmemiz kalacak sadece. Soru işaretinin karesi artı dört eşittir iki kök beşin karesi ne? ikinin karesi dört. Kök beşin karesi beş. dört kere beş yirmi. dördü diğer tarafa attım. O zaman soru işaretinin karesi on altı olmuş oldu. Neyin karesi on altı dersek dördün karesi cevabını alırız arkadaşlar. Yedinci soru. Yanda izometrik kağıtta açılımı verilen, açımı verilen şekil üçgen dik prizma oluşturucu şekilde kapatıldığında da elde edilen cismi çiziniz demiş. Tabii ki size bunu çizmenizi istemeyecekler. Sadece hayal gücünüzle bunu kapatsanız benim için yeterli arkadaşlar. Evet, kazanım sorularına geldik gene. Gene ben burada göstereyim arkadaşlar. Altıncı soru. Zaten bu bölümler kolay. Asıl iş bundan sonra başlıyor. Son iki tane yerim daha kaldı. O yer biraz uğraştırıcı. Eğer o yeri de anlarsanız on numara olacak. Evet, bir dahaki ders görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.